<clears throat> Merhaba. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Wolves kazandı. Evet. Arkadaşlar Wolves kazandı. Yani şu anda başka takımları tutanlar da varsa özür dilerim. Bu canlı yayınımızda hem Wolves'un kazanmasını kutlayacağız, hem pet takası yapacağız, hem de hediyeleri alacağım arkadaşlar. Evet, Wolves kazandı arkadaşlar. Ben benim için çok iyi bir gün, çok heyecanlı bir gün. Yani çünkü Wolves kazandı. E, evet ben Dora'nın şeyini gördüm. İstek atacaktım, canlı yayın açtım. Marshmallow bir tanem. Marshmallow gelsin. Marshmallow, marshmallow, marshmallow. Ben marshmallow'u çok seviyorum. Şey Dora, bana istek attın mı sen? Bir bak, e, istek attın mı? Mesela şuradan bakayım. Evet, Dora yazan birisi varsa direkt kabul edeceğim zaten. Çünkü ben Dora'nın şeyini yapmışım. Arkadaşlar başkaları için kabul edemem. Çünkü Dora benim sıkı takipçilerimden de o yüzden. Yani başka sıkı... Dora'nın hikaye... Dora ile yaşanan hikayesi uzun arkadaşlar, lütfen. Attın mı? Ben göremedim. Bir daha atsana. Marshmallow. Marshmallow nerede? Hı? Marshmallow. Yok. Neyse siz de varsınız. Arkadaşlar. Evet. Anzoş P K X'de demiş. Şu an gelemem dünyana çünkü canlı yayındayım. Yani sonra gelirim. Eğer çok istersen sonra gelirim. Evet. Çok kişi istek atmış zaten. Hmm, arıyorum. Şu an gözüm Dora'yı arıyor. Ama yok.
Aha Dora en üstte çıkmış. Ya ben görememişim Dora. Merhaba, kabul ettim ben. Şu an hepinizi çağırıyorum arkadaşlar. Marshmallow'un gelmemesi beni üzdü. Marshmallow. Ya bak neden gelmiyorsun? A K Z şey olmuş. Attım. Sen ben kabul ettim isteğini senin. Şimdi evet. Arkadaşlar Volt kazanmış. Volt, Volt. Volt kazanmış arkadaşlar. yirmi bir kişiyiz canlı. Ya of. Ya var ya. Yapay zeka gibi soru sorabilirmişiz ona, öyle denildi. Evet. Arkadaşlar. Dora nerede? Dora geldi mi? Melek. Melek buradaymış. San, Sadık Dost takas yazıyor. Meleğe kucak isteği attım, kabul etsin. Tamam Melek merhaba. Yok, G T yapmıyorum maalesef. Maalesef arkadaşlar. Ben bizde G T yok. Başkasından isteyebilirsiniz. Dasi ben diyor. Biliyorum. Dora! Dora! Ya şükürler olsun ya Rabbim. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Dora. Hemen takip ediyorum. Dora şey. Benim bir eski takipçilerimdir. Evet. Ay ay bir tanem. Şimdi evet ben şey Marshmallow gelmedi. Venüs burada. Dasi olduğunu biliyorum ben senin. Biliyorum evet. Uuu. Venüs Y T ben biliyorum biliyorum. Vallahi biliyorum. Evet. Vay vay Dora. Dora ne uzun zaman geçti be Dora. Bir türlü ben sana ulaşamadım yani. Bayağı uzun zamanlar geçti. Neyse ben herkesi çağırıyorum. Ya Marshmallow gelmiyor. Marshmallow. Ya.
Sağlık dostu takas etmek istiyor musun diyor. Tabii ki. Tabii sağlık dostu takas etmeyi çok isterim. Bakalım ne ne istiyorsun? Tabii. Hangi sağlık dostu istiyorsun bakalım. Dur, e, atalım istek. Sen sıfırıncı seviye diyor. Evet, evet. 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 <laughs> Böyle bir şeyler oldu arkadaşlar. Sağlık dost takası yapamıyoruz bu nedenle. Bak, aa düzeldi. Ama sen sıfırıncı seviyesin. Bak bütün herkes şey ama sen sıfırıncı seviyesin. Tamam, biliyorum ben senin nasıl olduğunu. Tamam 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 tamam. Biliyorum nasıl iyi olduğunu. Ah. Evet, anladım. Şey. <clears throat> Araştırmalarıma göre P- PK İstanbul bulunmuyor diyor. Bulunamıyor. Arkadaşlar bulunamıyorsa bana sorabilirsiniz. Ona sormanıza gerek yok arkadaşlar. Kökten çözün bakın. Bana sorabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. seksen dört on iki seksen beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Hmm. Ah. Geldi mi şey marshmallow? Marshmallow. Marshmallow. Marshmallow geldi mi? Yok. Evet. Arkadaşlar Google'a sorsanız da bulamazsınız. Google'a neden soruyorsunuz? Ben onu anlayamadım. Kökten çözün, bana sorabilirsiniz. Bakın ben zaten buradayım arkadaşlar. Bakın bana sorabilirsiniz. Benim kodumu benden öğrenebilirsiniz. Benim kodumu yapay zekadan öğrenmenize gerek yok. Yani anlatabildiğim budur. Tamam mı? Ya da arkadaşlar benim takip bilen kodumu kodumu bilen takipçilerimden de isteyebilirsiniz. Hiç o kadar uğraşmanıza gerek yok Google'a sormaya falan. Ablam kaç yaş demiş? on yaşındayım. Abla demene gerek yok. Sen benden büyüksündür şimdi ya da aynı yaşta olabiliriz, bilmiyorum. Doğru. Doğru.
on iki yaşındayım ya. Abla deme bana ondan sonra abla demeyin. <laughs> Arkadaşlar on iki yaşındaki birisi bana abla demesi çok değişik çünkü. Merhaba yenge abi demiş. Hoş geldin. Hoş geldin. Abla aynı yaşıtız demiş. Çok büyük hayranım abla demiş. Evet. Genellikle canlı yayındaki herkes hayranım olur. Üst kamp P K X'e gelmiyor. Tabii ki istiyoruz. Tabii ki arkadaşlar. Tabii ki etmek istiyoruz. Tabii tabii. Tamam. Evet evet. Atın arkadaşlar. Neden bu kadar şey yaptınız yani? Gerek yoktu bu kadar şeye. Aa, Brownie gelmiş. Merhaba. Brownie. Ama bir marshmallow yok. Tamam, atabilirsiniz arkadaşlar. Bana her zaman kabul eder. Seni mi taşıyayım? Ay. Taşıyayım bir de. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi şuradan çıkayım. Aman tanrım. Botosu var birisinin. Arkadaşlar botosu var. Botosu olan bir bana atabilir mi? Boto. Teşekkürler diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle gireyim geri çıkayım çünkü daha demin ben girdim geri çıktım, bir şeyler oldu yani. Lütfen yani neden böyle yapıyorsunuz? Ya arkadaşlar o boto gerçekten botosu olan nerede? Aa, Dora'nın şey düzeldi bu arada arkadaşlar. Dora'nın şey düzeldi. Ben de Dora'nın şey düzeldi. Heh, Dora. Attım Dora'ya. Ay o ses ne? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar lütfen şey almayın. Tamam. <coughs> Vay çok güzel. Hangi sadık dost istiyorsun? Söyle bakalım bana. Hmm, efsanevi bir sadık dostu istiyormuş. Efsanevi bir sadık dostu.
Efsanevi bir sadık dostu buldum. Vay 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 vay. Evet, Volt kazandı. Volt. Teşekkür ederim Pilip'in için. Pilip gerçekten çok güzel bir pet. Çok güzel, şüpheli bu arada. Aşırı şüpheli. Yani ben çok beğenemedim ama şöyle bir şey. Kıyafeti de benim hiç hoşuma gitmedi. O yüzden almadım gerçekten. Ben bu saçı takmam. Bu kulaklığı takmam. Ayakkabıları asla takmam. Üstü hadi neyse. Altı da hadi neyse. Pelerin de hadi neyse ama çok gereksiz bir şey. Pelerini falan takardım yani ben ama <clears throat> hani onun şeyinden çok gereksiz hani. Şu Özgüç T V'nin şeyi var bu arada. Ee, bana atabilir misiniz? Hmm. Evet arkadaşlar. Şimdi botosu olan birisi var mı arkadaşlar? Botosu pamsı olan birisi lütfen bana buradan ulaşsın. Arkadaşlar takas yapalım. Yani bakın hediye olabilir ya da olmayabilir. Ben yapabilirim. Ben şey yaparım. Arkadaşlar. Aman yarabbim. Neredesin? Granny miymiş bunun adı? Su mu yazıyor? Ne, nasıl Granny okudum ben onu anlayamadım gerçekten. Aman tanrım. Aman Allah'ım. <laughs> Şimdi evet. Boto Pams var demiş. Tombik surat bana ulaşabilir misin? Boto Pams'ın varmış öyle demişsin. Yanlış kişiye attım. Evet. Şu Özgüç T V'yi atabilir miyiz? Evet, Özgüç T V sürekli reddediyor. Ama Özgüç T V'nin reddetmesine izin vermiyoruz. Fasçıya da olur arkadaşlar. Fasçıya da olur. Tabii ki olur. Ne vereceksin demiş. Bir bakalım şimdi. Ne istiyorsun? Pams ya da boto karşılığında. Bak Şimşek Pegasus'un var. Ama onu verir miyim pek bilemiyorum. Ee, şey bebek neşeli var ya da bak arkadaşlar şöyle de olabilir. Bebe ilk başta bir, bir, bir tane bebek sırlar ayıcığı veririm. Bir tane bebek umut ayıcığı veririm. Bir tane bebek World of Her at ayıcığı veririm. Bir tane bebek Beautiful ayıcığı veririm. Bir tane de uyku ayıcığı veririm normal arkadaşlar. Eğer Pams ya da Boto verilirse bunları verebilirim.
Yani öyle bir şey söylemiş olayım arkadaşlar. Yapabilirim yani. Mesela Yağmur Fasça olur mu demiş. O olur. Fasça. Ben çok okuyamıyorum arkadaşlar bu petleri. Çok değişik adları var. Pams, Pasça, bin, Pasça, Fasça, bir boto, bot. O ne ya? Ben hiçbir şey anlamıyorum o yüzden. <clears throat> Tamam bir dakika. Arkadaş maalesef yapamayız. Boto, boto. Şu an ben onunla ilgilenmiyorum lütfen. Evet boto. Yeah. Abla hesap vereyim mi? Bir şeyden verebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir şeyden Pinterest'ten verebilirsiniz. Şuradan tek tek vereyim bir şeyler. Sırlar ayıcı. Olur mu? Ha? Olur mu? Olur mu? Lütfen olur da. Bak hayatımda hiç botom olmaz. Hayır maalesef olmaz. Arkadaş olmaz ama maalesef yapamam ben bunu yapamam. Dora'nın yanına bindim hemen. Ama bak Dora düzgün yani. Evet arkadaşlar şükürler olsun. Bunun sonunda şükürler olsun ki söyleyen birisi oldu. Hadi millet binin. Binin millet. Şey olmayanlar arkadaşlarını kucağına alıp binebilir mi? Mesela Dora binin. Hadi millet binin. Hadi millet. Hadi millet. Hadi millet. Binin. Hemen binin arkadaşlar. Seni taşıyamam çünkü yerim var. Bak arkada arkalar boş. Arka taraflar boş. Arka. Arka taraflar boş. Arka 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 arka. Ya arka taraflar boş Duru'cum. Ama bak dur arka taraflar boş. Tamam devam edebiliriz. Dora, Dora, Dora sen de gel. Dora bak şu taraf.
Seviyorum diyor ama. Tamam, binebilirsiniz. Bakın şu taraf boş. Şu taraf boş. Şu taraf boş. Bakın her yer boş arkadaşlar. Şu yan falan var. Bakın ne bulursanız binin lütfen. Herkes dursun. Kucağına alamıyorum maalesef. Aslında Duru'yu da almamalıydım. Çünkü arka taraflar boş arkadaş. Yani görüyorsunuz. Evet, yolculukumuz nereye? Nereye gidiyoruz? Ne yani, nereye gideceğiz biz şimdi? Evet arkadaşlar, lütfen. Lütfen ama. Tamam, ben uçağa binmek istiyorum. Çok karışıklık oldu çünkü ama ben binemiyorum. O da o da sorun. Bakın arkadaşlar, bakın yer vardı. Kimse binmedi. Tamam, ben şimdi arkadaşlar bir araba çıkartıyorum. Binen binsin artık. Binen binsin. Binen biner. Yani binen biner arkadaşlar. Ben bir uçak çıkarttım. Binen binmiştir. Şey, uçak çıkarttım diyorum. Bir araba çıkarttım. Arkadaşlar şey olan varsa birbirlerini kucaklarına alabilir mi? Şey olan varsa birbirlerini kucaklarına alabilirler. Mesela Venüs kucağına alsın. Duru ya da şey kucağına alabilir mi birilerini? Ben alamıyorum çünkü ben sürücüyüm arkadaşlar. Tamam, o zaman aldınız mı? Ben şimdi indim arkadaşlar. Gelin şimdi daha büyük bir şey alalım. Ne binelim? Neye binelim? Daha büyük ne var? Uçak olsun, hadi bakalım. Tamam, şimdi Venüs bindi. Ee, arkadaşlar öncelikle bir herkes inebilir mi? Herkes bir insin. İn. Yani bak Venüs insin. Herkes birbirlerini kucaklasın, bir yere binsin arkadaşlar. Herkes birbirlerini buradan kucaklasın, binsin. Herkes bir birisini kucaklayıp binebilir mi? Herkesin birisini kucaklayıp binmesini istiyorum. Çünkü arkadaşlar olmuyor öbür türlü. Bir de herkes birbirini kucaklayıp binse. Ay binemiyorlar. Bakın bakın hiç kimse kucaklamamış. Şurada şu an ben böyle görüyorum. Mesela Duru'yu alabilirsiniz. Dora'yı alabilirsiniz. Tamam hadi ben şeyin Dora'nınkine bineceğim. Ama ben Dora'nınkine binemiyorum. Bir şey oldu. Yapabilemiyorum ki ben binebilsem Dora. Şu an ah, dur binemiyorum. Binemiyorum maalesef. Dora'nınkine binemiyorum. Bakın şöyle bir şey oldu çünkü çıkmıyor. Banda bin tuşu yani. Dora buraya gelsin. Dora gelsin buraya.
Şuradan şu araçlardan inebilir misiniz lütfen? Arkadaşlar rica etsem şu araçlardan inebilir misiniz? Düzgün bir şekilde şey yapalım. Pet takası da yapabiliriz arkadaşlar. Bakın. Ne yazmış? Asya çok şanslı demiş. Ben benim adım Asya değil arkadaşlar. Benim adım İstanbul. Ya ay, arabalara binmiyorum. Çünkü arkadaşlar herkes binmeye çalışıyor. Binemiyor. Kucaklamıyorsunuz da. Yani şu an normal bir şekilde oturacağım. Maalesef Dora, seni kırmak istemezdim ama şu an normal bir şekilde burada duruyorum. Yani herkesin olduğu bir yerde. Arabaya binsek ne yapacağız ki zaten? Nereye gideceğiz hani? Ne yapacağız? beş kişiyiz canlı yayında arkadaşlar. Evet şu an yo canlı yayında olduğumu biliyorum arkadaşlar. Okuyorum her şeyi. Ben içimden okuyorum. Ama önemli olan şeyleri de buraya söylüyorum. Genellikle çok kişi adın kodu ne? Benim adım bu. Bana istek at. Sonra abla seni çok seviyorum demiş. Ben de seni seviyorum. Mesela bu benim için önemli bir şey arkadaşlar. Mesela bize bana selam vermiş. Yani bu bunu bana selam vermiş, tek tek söylemek zorunda değilim. Duacı olan var mı diyor. Bana, bunu bana sormuyor. Başkasına soruyor. Abla arkadaşlığım dolu. Arkadaşlığın mı dolu? Evet benim arkadaşlığım dolu. Evet arkadaşlığım dolu. Biri gece bana pet verebilir mi demiş. Mesela bunu başkasına demiş. Yani arkadaşlar tabii ki de canlı yayında olduğumu hala biliyorum. Farkındayım. Kesinlikle sizi şey yapmıyorum. Yani bir şey yaptığımız yok. Dora burada kalmış. Ben Dora'yı kucaklayabilir miyim? Efendim abla demiş birisi. Abla arkadaşlar bana abla diyorsunuz ama emin misiniz yani benden büyük olduğunuza ya da pardon benden küçük olduğunuza. Vay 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 vay. Çok güzel. Benim duacığım var. Duacı varmış. Bakın benim arkadaşım arkadaşlar Duru. Kaç yaşındamış? Arkadaşlar on yaşında olduğum başından beri. Allah kaç yaşındasın? beşe geçeceğim. Arkadaşlar beşe geçeceğim. Evet dans edin, dans edin. Uuu. Herkes dans edebilir mi?
Evet, şurada dans edebilir misiniz? Neyse arkadaşlar, ben canlı yayın... Oo, elli altı kişiyiz. Evet, bana abla demeyin arkadaşlar. Lütfen bana abla diyorsunuz ama farkında değilsiniz. Ben sizden küçüğüm. O yüzden bana abla demeyin. Bana normal bir şey diyebilirsiniz yani. İstanbul deyin bana. Ya arkadaşlar, şurada herkes toplanabilir mi? Bir fotoğraf almak istiyorum. Vay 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 vay. Evet. Güzel bir fotoğraf aldık aslında. Bayağı güzel bir fotoğraf almış olduk. Ben senden evet dört yaş küçüğüm arkadaşlar. Bunu fark edin lütfen. altmış beş kişi öldük bir yerde. Nasıl oldu oğlum? Nasıl olabiliyor bu? Şimdi evet, araba yarışına girmek istiyorum ben. Araba yarışına. Benle gelen var mı? Bakın benle gelin. Evet, benle çok kişi geldi. Maşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Duru diye birisi bana mesaj atmış, yollamış. Yolla, yolla kaderim yolla. Evet, şu an aklıma bir şarkı geldi. Söyleyesim geldi, aşırı söyleyesim geldi. Şu anda full arkadaş şeylerim dolu arkadaşlar. Evet. Bence ilk de o hızı ya- şey yapmamalıyız ama ben yapacağım çünkü herkes kazanmak için çabalıyor ve ben de maalesef kazanamıyorum şu anda, bunu fark ettim cidden. Ya bakın şuradan geçebilirdim aslında. Onu göstereceğim size birazdan. O bakın. Ben bunu bu oyun oynarken kendi kendime fark ettim. Bir yer var, tamam mı? Umarım oraya kaldırmamışlardır da gösteririm arkadaşlar. Şöyle koydum mu? Tamamdır. Evet. Evet, şimdi ay böyle çok değişik bir yere koyduk. Bunu çok değişik bir yerde ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi şunu yapalım. Evet. Aklıma sürekli bir şey geliyor. Böyle Bu loba ne verirsiniz diyor. Ben bu loba açıkçası bir şey vermem. Bu loba bir şey vermeyi hiç istemiyorum çünkü. Oo, uçtuk uçtuk uçtuk. Vallahi uçtuk, vallahi billahi uçtuk. Uçtuk. Oy. Tamam şimdi şöyle. Umarım gene o uçma şey gelir. Wow. Tam da böyle geldi. Oo. Üstünden geçtik bir de arkadaşlar. Evet, iki kat ödül diyorum ben çünkü. İki kat ödül neden olmasın. Evet arkadaşlar, bazılarını ben ilk bu oyun geldiğinde şey sanmıştım bu arada arkadaşlar, böyle bizi drone falan kaldırmayacak sandım. Öldük falan sanıyordum ben. Sonra drone kaldırdı. Aa dedim, çok güzel bir şey dedim. Düşe kalka düşe kalka gittim arkadaşlar. Evet. Biz de ikiye giriyoruz. Hemen. Biz de ikiye girdik. Birisi de üç olmuş. Evet. Arkadaşlar ben canlı yayını kapatıyorum. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.